Bilmem ki dökülmeden, bilmem ki bir tane dahi zayiat vermeden, bilmem ki bir tek çiçek dahi olsa soldurmadan, bilmem ki ince bir sızıntı dahi olsa onu kurutmadan, sağlam şu cemaatimizle hedefe varacak mıyız? Bilmem ki hani Tebük'e gidildiğinde Efendimizin orada birkaç tane densizi, bir iki üç tane de denliği sorduğu gibi huzuruna vardığı zaman, vardığımız zaman falan nerede filan nerede dedirtmeden böylece huzuruna varabilecek miyiz? Bilmem ki kandan irinden deryalar demeden her şeyi aşarak, şu dikenli tarlalarda tayaran ederek, bütün sıkıntı ve meşakkatlere katlanarak, maddi manevi füyüzat hislerimizden fedakarlıkta bulunarak, bu işi aynı şevk, aynı aşk, aynı heyecanla sonuna kadar götürebilecek miyiz? İşte bunları ben bilemiyorum. Allamul Guyub olan Hazreti Allah bilir. Bize şu ana kadar merhamet ettiği gibi bundan sonra da merhamet etsin, güllerimizi soldurmasın, ayaklarımızı kaydırmasın. Şu korkma karışık dolambaçlı yollarda takılıp kalmadan, ilişip bir yerde cemaati terk etmeden, cemaatten ayrılıp kurtlara yem olmadan hedefe varan salih zümreden eylesin. Ve aleyhissalatu vesselam o gün ümmetim ümmetim dediği zaman Hazreti Nuh'a innehu leyse min ehlik dediği gibi inneke la tedri ma ahdetu ba'deke diyecek. Bilemiyorsun benim sevgili Habibim, dilgirsin, dertlisin, için yanıyor ama bilemiyorsun. Senden sonra çok halt karıştırdılar onlar. Nasıl ben senin Havz-ı Kevser'ini onları kabul ederim? Oraya gittiğimiz zaman Peygamberimizi bizim karşımızda davranış ve tutumlarımızla Rabbim mahcup etmesin, mahzun etmesin, mükedder etmesin. O kederini burada yaşamıştır. O kadar yaşamıştır ki hani ölüm ölüm diyorsunuz da defaatla Kur'an'da iki sarih ayet, bir de işare ayet. لَعَلَّكَ بَاخِعُنْ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ. Arkalarından neredeyse canın çıkacak. İman etmiyorlar, Kur'an'a kulak vermiyorlar, seni dinlemiyorlar diye canın çıkacak gibi intihara gidiyor gibisin diyor. O intihara gidiyor gibi bir hayat yaşamıştır. Ve bir şairi şehirimiz ona koyduğu adlardan bir tanesi Mahzun Nebi. Hayatında içinden gele gele 3 defa gülmüş Mahzun Nebi. İçimize damlayan, içimizde boy gezen fitneleri görmeye kadar Fesubhanallah demiş, yüzünü sıvazlamış, evlerinizin arasına damla damla fitnelerin yağdığını görüyorum demiş ve iki büklüm olmuştur. Kederli bir hayat yaşamıştır, hep mahzun yaşamıştır. Bir de orada ona yine yudum yudum hüzün yutturma var, yudumlatma var, bağışlayın.
Her neyse hislerim beni aldı, başka bir aleme götürdü. Başta nefsim olmak üzere başlattığımız bir işte çürümenin ruhum üzerinde tesiri çok büyüktür. Yunus Emre'nin ifadesiyle aciz kaldım zalim nefsin elinden, şol dünyanın lezzetinden doyamaz. Aynını almıştır gaflet gömleğin, ömrünün gelip geçtiğini bilemez. İlahi gaflet gömleğin giyene, Müslüman der misin nefse uyana, kazanıp kazanıp verir ziyana, hak yoluna bir pulunu kıyamaz. İlahi gafletten uyar gözümü, dergahında kara etme yüzümü. Yunus eder gelin tutun sözümü, dünya seven ahireti bulamaz.